Kabala hakkında bilgi verir misiniz? Kabala, Tevrat'ın batınî, gizli, manasını açıklayan mistik Yahudi tefsir geleneğine verilen isimdir. İbranice gelenek, anane anlamına gelen Kabbala'dan alınmadır. Yahudilere göre Tevrat'taki batini manaları herkes anlayamaz. Bu nedenle Tevrat'ın batını anlamlarını bilme yeterliliğine sahip Yahudi din adamlarının tefsirlerine ihtiyaç vardır. Bu da Yahudilik içerisinde Kabala kültürünün önemli bir konuma sahip olmasını doğurmuştur. Kabala anlayışı 14. yüzyılda, Mois de Leon adlı İspanyalı bir Yahudi din adamı tarafından, zengin Yahudiler için yazılan Tevrat tefsiri ile birlikte bir gelenek halini almıştır. Bu çalışma, daha sonra Tevrat'ın mistik yorumu olan Zohar'ın temelini teşkil etmiştir. Başta Zohar olmak üzere harflere ve kelimelere gizli anlamlar yükleyen bu tür batınî ve hurufi tefsirler, Kabbala'nın temelini oluşturmuştur.